Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Milletvekilim, Sayın M Y K üyem, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, sivil toplum örgütünün değerli başkanları, sayın sevgili meslektaşlarım, muhtar kardeşlerim ve basının yüzde temsilcileri ve sayın misafirlerimiz. Öncelikle böyle bir kahvaltıda buluşmanın mutluluğu içindeyim. Hepiniz geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Sayın Ortacalı hemşehrilerim, biliyorsunuz beş yıldan beri belediye başkanlığı yapıyoruz. İlk defa Ortaca tarihinin Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanı olmanın gururunu yaşadım. Fakat o kadar zor bir süreçte bir belediye başkanlığı yaptık ki, işte aldığımız dönemdeki borçları defalarca anlattım, ekonomik krizleri anlattık, yaşadığımız bir pandemi dönemi yaşadık. Arkasından Ukrayna-Rusya savaşı ve en sonunda da yüzyılın felaketi dediğimiz e, depremi yaşadık. Ama buna rağmen, buna rağmen biz Ortaca tarihinin en fazla hizmet yapan bir belediyecilik dönemi geçirdik. Rakamsal olarak söylüyorum, beş yılda yaptığımız toplam yatırım Ortaca'ya dokuz yüz elli sekiz milyon lira. İnanın bu küçümsenecek bir rakam değil. Ama her yere yapabildik mi böyle bir dünya yok zaten. Kim gelirse gelsin yapamazdı. Sayın Kamil abim var, belediye başkanımız Köyceğiz'in. Beş dönemden beri belediye başkanı. Kavaklıdere belediye başkanımız var. Beş dönemden beri belediye başkanı. Hala yol yapıyorlar. Ki biz beş yıldan beri durmadan da yol yapıyoruz. Ve yapabildiğimiz yollar bu kadardı. Daha fazla zaman olsaydı daha fazla yapardık. İşte bu zamanı sizden talep ediyorum. Çünkü bizim derdimiz siyaset değil. Bizim derdimiz hizmet. Ortaca halkına, Ortaca vatandaşına hizmet etmek. Sadece vatandaşlara da değil. Uçan kuşundan, sokakta gezen affedersiniz hayvanından, onların susuz susuz kalması, onların aç kalmasının da sorumlusu biziz. Onun için ben sizden bir dönem daha, bir dönem daha bir fırsat e, destek istiyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Geleceğiniz için, çocuklarınız için, Ortaca için lütfen eğer kim daha fazla hizmet edeceğine inanıyorsanız ona destek verin. Evet, bütün belediye başkanı arkadaşlarım, aday arkadaşlarım Ortaca'ya taş üzerine taş koymaya geliyor. Ama şu, buradan şunu göz ardı etmeyelim. En büyük taşı kim koyacak?
Ve ara e, merkez hükümet arkanızda olmadığı sürece bazı projeleri yapma imkanınız da yok. Bunu tasvip ediyor muyum? Etmiyorum ama maalesef düzen, sistem bu. Büyükşehir'de de böyleydi. Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. Ortaca hizmet yaptı mı? Yapmaz. Geçen gün açılış yapıyor. Milas, Milas, Milas devam. Neden? Çünkü Milas kendi partili olduğu için. Bu sistem böyle. Beş yılda bizden Büyükşehir'in götürdüğü para altı yüz milyon T L. Yaptığı yirmi milyon yatırım var mı? Patlayan suları yapamıyorlar. Onun için siyasi olarak değil, ideolojik olarak değil, hizmete oy vermenizi istiyorum. Eğer bize inanıyorsanız, bu geçen beş yıllık süremizde bizler size güven verebildiysek, lütfen yine söylüyorum, Ortaca için, geleceğimiz için, gençlerimiz için bir dönem daha ben sizden destek istiyorum. Biliyorsunuz, ben bir siyasi partinin mensubuyum. Evet, belediye başkanıyım ama herkesin belediye başkanıyız. Hiç burada siyasi parti rozeti gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü belediye başkanı oy verenlerin veya vermeyenlerin belediye başkanı. Hep Türk bayrağıyla gezdim. Ben tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.